Kıymetli arkadaşlar, nasılsınız? Umarım huzurlu ve sağlıklısındır. Bugün sana kesinlikle bilmen gereken, bana çok fazla sorulan, çok mühim bir konuyu konuşacağız. Baban veya annen çocuklarından birini diğerlerinden ayırıyor olabilir. Mesela genellikle ilk çocuklarını diğerlerinden önde tutabilirler. Ya da her ailede gözü açık bir kardeş muhakkak olur. Bu kardeşin babanı bir takım duygu sömürüleriyle yönlendirip babanın üzerindeki evi veya arabayı kendi üzerine geçirebilir. Ya da babana baskı yapıp kendisi için araba veya ev aldırabilir. Ama sen de babanın evladısın. Hakkını nasıl alacaksın? Baban kendi üzerindeki bir daireyi veya arabayı kardeşinin üzerine verdiyse ya da ona bir ev aldıysa baban vefat etmedikçe hiçbir şey yapamazsın. Çünkü baban kendi parasını istediği yere harcar. Buna kimse engel olamaz. Babana Allah uzun ömürler versin, vefat edenlerinkilere rahmet eylesin. Ama baban vefat edince kardeşinin üzerindeki daireyi babanın aldığını ileri sürüp Asliye Hukuk Mahkemesi'nde o dairenin tapusunu iptal ettirip senin miras hissen kadar tapunun senin üzerine geçirilmesini talep edebilirsin. Eğer o daire gerçekten babanın üzerinden kardeşine geçtiyse hakkını alma ihtimalin çok yüksek. Ama unutma, baban yaşarken kardeşinin veya başka bir mirasçının üzerine devrettiği mallarla ilgili haklarını ancak baban vefat ettikten sonra dava edebilirsin. Abone olarak bizi takip etmeyi unutma. Yorumlara katkılarını, düşüncelerini yazabilirsin. Daha çok konuşacağımız mesele var. Huzurla kalın arkadaşlar.